Anlatamadım galiba. Tekrar söyleyeyim. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Duru'yu kendime istiyorum.
Ya sen ne diyorsun ya? Sen dalga mı geçiyorsun ya bize? Şaka mı yapıyorsun sen?
Kızım sakin ol lütfen.
Şaka değil. Annenin huzurunda sana evlenme teklifi ediyorum.
Ben de cevap veriyorum o zaman, hayır. Ya sen hangi çağda yaşıyorsun ya? Geçmişten günümüze mi geldin? Antika mısın ya sen? Zamanda yolculuk yapıyordun da rotanı mı değiştirdin? Ne oldu?
Dur sen bir dur. Bir sakin ol. Alaz bak defol git buradan. Sana bir daha söylemeyeceğim. Defol. Defol.
Bu bir istek değil. Mecburiyet Duru. İster kabul et, ister kabul etme. Ama güzellikle olması senin ve ailenin hayrına olacak.
Bana bak. Alaz mısın nesin bilmiyorum ama bugün sen babamın evinde de vardın. Ben her şeyin farkındayım. Ama asıl sen kendinin ve yaptıklarının farkında değilsin bence. Ama biz artık yirmi birinci yüzyıldayız. Sen öyle istediğin gibi gelip biriyle evlenemezsin. Bir kadını sen eşya yerine koyamazsın. Ya siz kendinizi ne zannediyorsunuz ya? Siz erkekler istiyorsunuz diye istediğiniz kadınla evleneceksiniz. Çocuk istiyorsanız biz doğuracağız. Öyle mi düşünüyorsunuz yani? Ama ben sana söyleyeyim, öyle bir dünya yok. Bence sen uyan ama burada değil. Git dışarıda ne yapıyorsan yap, bir daha da karşıma çıkma.
Bir daha, eğer bir daha benim...
Melike.
Bir daha buraya gelmeye cüret edersen bana bak. Bu ülkede senden de, sizden de, aşiretinizden de büyük devlet var. Hukuk var, kanunlar var. Anladın mı beni? Şimdi hemen buradan defolup gideceksin. Defol!
Lan sen ne yüzsüz bir adamsın. Ne adi bir adamsın. Sana git diyorum git. Bak defol. Defol. Gülüyor bir de.
Şimdilik gidiyorum eski enişte. Şimdilik. Selametle.
Yusuf'layım dedim. Arayıp durmayın artık beni. Söyledim ya, Yusuf'un telefonda video görüntü falan yok. Operasyon yattı yani. Efso patladık.
Bilmem gereken kötü bir şey yok değil mi? Yani öyle canın sıkkın gömüldün telefona, tatilden dönüyoruz diye mi?
Yo, yani o da var tabii de. Melike anneme mesaj atıyordum. Oradayken hiç konuşamadık. Ona yazıyordum yani.
Benimle olmanı istemiyor, beni sevmiyor. Sen de benim yüzümden konuşamadın tabii.
Saçmalama Yusuf ya. Hem o da biliyor artık senin benim kahramanım olduğunu. Alışıyor işte sana yavaş yavaş.
Bana alışıyor. Melike. Hani şu beni gördüğü yerde bir kaşık suda boğmak için can atan Melike'den bahsediyoruz değil mi? Sen bizim o dün gece birbirimize verdiğimiz sözlerden sonra kocana ilk pembe yalanını mı söyledin sırf kayınvalidemle aramı yapmak için? İşte bak sırf bunun için yani sırf şu gülüş için bütün dünyaya aşkımı haykırmaya hazırım ben. Bundan sonra aramızda sadece gerçekler ve aşkımız olacak. Bunu senden de bekliyorum. Asma hadi artık sen de yüzünü. Merak etme. Ben sana gösterdiğim gibi herkese gerçek hislerimi göstermeye hazırım. Buna annem Melike de dahil.
Dur.
Aa!
Kolonya buldum, kolonya.
Aa, beynime matkap giriyor Cengiz.
Aşkım kolonya buldum. Dur kolonya, dur dur dur.
Aa!
Gel aşkım.
Cengiz mahvolduk biz. Ah villa da gitti. Kurtuluş umutları da gitti. Ah Cengiz. Ah.
Bağırma, sakin ol, bir sakin ol ya.
Ya neyine sakin olayım Cengiz ya. Berin gelecek, Yusuf'a söyleyecek. Bunlar bizi paketleyecekler. Ruhumuza el Fatiha.
Ya kızım şu ver şu bileğini de.
Ah.
Ya şu Hazal bir gelsin.
Of.
Bir öğrenelim şundan her şeyi. Keder ettin kendini, hasta oldun Hülya, hasta.
Ya Cengiz, Hazal'dan öğrenecek bir şey mi var? Allah aşkına ya. Okumadın mı mesajı? Bitti diyor, bitti. Görüntü yok diyor Yusuf'un telefonunda video yok diyor. Operasyon bitti diyor. Biz efso patladık diyor, daha ne desin ya.
Hülya.
Hazal bize yalan söylemiş mi öylemiş olabilir mi? He, sonuçta bunlar karı koca. Yani bu kocası. Hani bunlar beraber. Hani ne bileyim ben. Hani.
Sen ne diyorsun Cengiz ya? Hazal bizim özbeöz kızımız.
Ha, kızımız.
Özbeöz anası babası bu haldeyken, hayatı canı tehlikedeyken bize yalan konuşacak öyle mi? Sen kızını hiç tanımamışsın Cengiz.
Ya Hülya bizim kızımız, bizim, bizim. Biz de birbirimiz için senelerce yalan söylemedik millete. Ya senin özbeöz kardeşine Melike'ye biz yirmi sene yalan söyledik ya. Ne için? Neden? Aşkımızdan. Çünkü bizimkisi devlerin aşkıydı. Belki bunlarınki de öyledir.
Ha. Gördük devlerin aşkını gördük. Hastanede, savcının önünde cik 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 cik. Ötüyordun, satıyordun bir tanecik karını, devlerin aşkıymış.
Ulan bitmedi. Bitmedi. yetmiş yaşına geleceğiz. Sen bunu yine bizim önümüze temcit pilavı gibi koyacaksın gene değil mi Hülya? Koyacaksın gene temcit pilavı gibi bunu gibi bizim önümüze sen gene.
Vallahi Cengiz ben sana söyleyeyim mi? Biz bu gidişle yetmişi falan göremeyiz. Hatta bu bizim yaşadığımız son yaş olabilir.
Tövbe de tövbe. Kokla şunu bakayım. Kokla bir beynine kan gitsin şunu bir çek bakayım. Kötüyü çağırma kötüyü. Kötüyü çağırma.
Hala kötüyü çağırma diyor ya. Adam bizim kötüyü aldık biz koynumuzun içine soktuk. İçimize çektik kötüyü. Şu kolonyadan beter ya. Kötünün en kötüsüne kızımızı verdik. O yetmedi, kötünün dişisinin evine taşındık. Kötülükler kraliçesine canımızı emanet ettik. Daha ne kötüyü çağırmayacağız biz Cengiz.
Bana bak bu, bu Berrin Yusuf her şeyi söylemeden bizim bunu engellememiz şart. Yoksa bu Yusuf bizim içimizden geçer bizim. İçimizden geçer Yusuf bizim. Yusuf bizim içimizden geçer. İçimizden geçer.
Fazla döksene biraz Cengiz.
İçimizden geçer Yusuf bizim. Bir şey yapmamız lazım.
Sana demiştim. Sana demiştim Kadir. Bak bu adam o kadar utanmaz bir adam ki. Benim evime girme cüretini buldu kendinde. Ben niye bekliyorum ya? Gidip bunu parça parça edeyim.
Dur Melike, ne yapıyorsun? Bir sakin ol. Duru'nun söylediklerini duymadın mı?
Duydum. Zaten o yüzden deliriyorum ya. Benim aklı başında kızım bu bütün saçma sapan durumların ortasında kaldı.
Haklısın, haklısın biliyorum. Duru belki işin ciddiyetinde değil ama.
Ama tehlikenin ne kadar büyük olduğunu anlamak zorunda. Hiçbir şey anlamıyor. Bu durumun ne kadar tehlikeli olduğunu farkında değil.
Tamam, konuşacağım ben onunla. Her şeyi anlatacağım, merak etme. Özür dilerim senden. Yani hepinizden. Bunların bütün sorumlusu benim.
Hayır. Hiçbir şeyden sen sorumlu değilsin. Bunların sorumlusu bu zihniyet. Ayrıca sen onlar gibi değilsin. Sen de mağdursun.
Duru'nun bunları yaşamasına izin vermeyeceğim. Sana söz veriyorum. Belki onunla konuşunca durumun ne kadar ciddi olduğunu anlar.
Anlamasının bir faydası olacak mı bilmiyorum ama... konuşmak zorundasın Kadir, evet.
Tamam. Tamam.